Foreign Policy, Erdoğan'ın zafer yürüyüşü engellenemedi. 10 yıllardır böylesini görmedik. Amerikan Foreign Policy dergisinde yayımlanan bir makalede 2020 yılında Türk ordusunun dünya çapında 10 yıllardır hatta belki de hiç olmadığı kadar aktif olduğu vurgulandı. Yazıda salgının Erdoğan ve Türkiye'nin zafer yürüyüşünü engelleyemediği aktarıldı. Amerikan Foreign Policy dergisinden ilginç bir yazı yayımlandı. Alison Macomb tarafından kaleme alınan yazıya, şu an trajikomik görünse de çoğumuz 2019 biterken 2020'yi fethedeceğimizi düşünerek yeni yıla girdik. Ancak Mart'ın ortası geldiğinde bu hayallerimiz çöktü ve 2020 bizi fethetti cümleleriyle giriş yapıldı. Bu salgın Erdoğan'ın zafer arayışını engelleyemedi. 2020 yılındaki zorluklara rağmen Türkiye'nin ilerleyişini durduramadığı belirtilen değerlendirmede bu salgının zafer arayışını engellemesine izin vermeyen bir kişi varsa o da Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır ifadeleri kullanıldı. Bu yıl Türk ordusu dünya çapında 10 yıllardır olmadığı kadar hatta belki de hiç olmadığı kadar aktifti diye devam eden yazıda Erdoğan'ın Libya'dan Dağlık Karabağ'a kadar Türkiye'nin hedeflerini ilerletmek için çalıştığı belirtilerek Doğu Akdeniz'deki doğalgaz sondaj krizinin bir temas sporuna dönüştüğü kaydedildi.